Merhaba arkadaşlar. Adım Sefa. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Kanalı açma amacım bu yıl benim ikinci mezuniyetim. iki bin yirmi altı Y K S'ye hazırlanıyorum. Şu an tarih yirmi iki Ekim iki bin yirmi beş. iki bin yirmi altı Y K S'ye hazırlanıyorum. Ee, ne tür içerikler yapacağım? E, Y K S'ye çalışıyorum. Ders çalışma programımı, ileri, ilerleme aşamamı, bunları falan paylaşacağım. Anasını satayım. Neyse. Ee, kanalın amacını ne tür içeriklere gidişatını açıkla. Kanalın hedeflerini söyle. Kanalın hedeflerine abone olmak, tamam mı? Sonra Y K S çalışmak. Güzel bir derece yapmak, tamam mı? Ee, iki bin yirmi altıda güzel bir derece yapmak. Ee, süreçten ve plandan hangi konuları açıklayacağını söyle. Tamam paşam. Ee, süreçten ve plandan. Süreç babam. Şu an kötü, tamam mı? Ee, günde on saat çalışmaya çalışmayı hedefliyorum. Tamam mı? Günde on saat. Kesinlikle yapacağım. Bir buçuk aydır başlamışım. Ama e, yani altı saat. altı, beş, altı, beş oluyor. E, on saatin altına düşmemeye çalışacağım bundan sonra, tamam mı? Çünkü programım da var. Programı düzenlemişim. Ve programa bakın, siz de böyle yapabilirsiniz. Mesela pazartesi, salı, çarşamba diye yapıyorsunuz ya. Öyle yapmayın. Günlük yapın, tamam mı? Bak böyle. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi günlük bir program yapın. E, dersleri bu şekilde. Tamam mı? Mesela kaç ders varsa vereceğiniz süreci de yazın öyle. Program öyle daha iyi. Yani günleri yazmayın. E, neyse. E, gençler. Ben kendime güveniyorum, tamam mı? E, bu süreci sizinle paylaşmak istiyorum. Neden? Çünkü bu yıl benim son yılım. E, dolu dolu yaşamak istiyorum. E, ve bu süreç sonunda tek bir şeyin elimde kalmasını istemiyorum. Yani iyi bir aboneli kanal, YouTube kanalına sahip olmak da güzel bir şey. E, velhasıl sizi de bu süreci davet etmek istiyorum. Lütfen gelin beraber çalışalım. Bilmiyorum, belki de güven vermiyorumdur. Ee, umarım iyi gelir. Ee, nedir lan? Başarı küçük adımların birikimidir. Anasını yarabbim. Ha. Gerçekten doğru bir söz. Ee, paşam, gerçekten yapmayı bu yıl başaracağıma inanıyorum. Saçma salak da bir, ya, ee, kötü cümleler kurmuş olabilirim. Ee, ama video galiba paylaşacağım. Çok uzun oldu lan. Biraz kısacağım. Yani şey kısaltacağım. Kısacağım ne anasını satayım. Neyse. Ee, Allah'a emanetsiniz. Ee, iyi çalışmalar diliyorum. Allah'a emanetsiniz ve iyi çalışmalar. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum. Ee, sevgiyle kalın, sağlıkla kalın. Hoşça kalın.